Bakın arkadaşlar, Türkiye'de terör mağduru tek kulüp Fenerbahçe. Kulübü kurşunlanmış bir kulüp.
Beşiktaşlıdır.
Yani eğer bu ülkede futbolda, statlarda ya da statların dışında can güvenliğinden bahsedilebilecek mağduriyet yaşayan tek kulüp, konuşacak tek kulüp bana göre varsa o da Fenerbahçe'dir. Okan Hocam can güvenliğinden bahsediyor, can güvenliğinin olmadığından. Bunu hocam kusura bakma ama yani bu dünya sonu laflar, bunlar bence bu maçtan sonra senin başka yerlere algıyı çekmek, senin başka yerlere bu işi götürmek felsefesinde olduğu kanaatindeyim. Böyle bir şey düşünüyorum. Yani sen burada bu açıklamayla ne demek istiyorsun? İnan ben anlamış değilim. İnsanlar da hiç anlamış değil. Kaldı ki o statta futbolcular el ele kol kola çıktı.
Kimse anlamadı.
Hiç de öyle bir olaya ben rastlamadım ama sen kafandaki hayali bu şekilde kurup algı yapıyorsun. Bu olmadı hocam. Bu hakikaten sana yakışmadı hocam.
Yakışmadı. Ne diyor Aydın Aybaba? Adnan Aybaba pardon. Türkiye'de terörün hedefi olmuş tek kulüp Fenerbahçe'dir diyor. Otobüsü kurşunlanmış bir camiadan bahsediyoruz. Okan Buruk'un can güvenliği diyerek mağduriyet üretmesi tam bir algı oyunudur. Bu ülkenin gerçek acılarını kendi hesabına yazamazsın diyor. Ya bu kadar ucuz şey olur mu ya? Bu kaçıncı defadır ya? Kaçıncı defadır böyle kendini güldürüyorsun Okan Efendi.